Demektir ve ben var olacağım demektir. Şimdi benim buradan size çağrım Sözyüzü dergisini hashtagleyerek teşekkür ederim. Bu okuyacağım bir şiir değildir. Bir hayat çalma hikayesidir. Ne olur, ne olur hep birlikte ses olalım. Hadi gidelim. Hadi gidelim sabahları olan yerlere. Günün sonu da olabilir ama gidelim. Gidelim denizlerin orta yerine, yolların sonuna. Dönüp dönüp yeniden varalım eskiyen yerlerimize. Ekelim adımlarımıza hızı. Taş koşalım, tuş koşalım. Ama gidelim, yeter ki gidelim. Bu durmak olmaz. Su durmak olsun, taş gitmek. Evvele gidelim, olmayana da bakalım. Sonrasını unutmamalı, olmazsa teğet geçelim. Bir dik açıyla kadınlara gidelim. Daire çizip üçgenleri atlatalım. Sana gidelim, bana gidelim, yeter ki gidelim. Sonra, sonra gitmek güzeldir. Karıncalara da gidelim. Elimizde kitap, belki dağlara gidelim. Bir şey söyleyelim, bizden olsun. Dua olup Allah'a gidelim. Mesela ırgatlar çalışır, biz terlemeye. Kadınlar doğurur, biz acıya. Aşıklar bakışır, biz dokunmaya gidelim. Gitmek, gitmek kuşu barındırıyor ki kalbim çarpıyor yol denilince. Bir şeye, çok şeye, her şeye gidelim, yeter ki gidelim. Zaten şehirler niye vardır? Dağlar niye vardır? Şiirler niye vardır? Gidelim. Yolun kısası, sözün uzunu kötüdür. Gitmek, gitmek aydınlatır. Az durmalı, adların tarihi vardır. O tarihlere uzanıp biraz sağına soluna anlayalım. Otlar sararmadan biçilir ya o yeşile. Nerede, nerede en son seni seviyorum denmişse oraya sabahlar olacak. Güneşe, güneşe, hadi güneşe gidelim. Yeter ki gidelim.